Merhaba çiftçi arkadaşlar. Şu anda Samsun Taflan bölgesindeyim. Burada
Hayri.
Hayri Bey'in e, bahçesindeyim, çiftliğindeyim. Hayri Bey, sizi alayım da şöyle ekrana. Sağ olsun bizi YouTube'dan buldu bu beyefendi. Geldik ama e, koronadan dolayı kendisi e, İstanbul'u terk edip gelemedi. Güzel bir de bahçesi var. E, karmaşık e, bir bahçe. Karmaşık da demeyeyim de cevizi, eriği, armudu, elması hepsi var.
Biz fındığı yetiştiremeyince, fındığı yetiştiremeyince ceviz koyduk araya.
Klasik bir evet, yani fındık.
O nedenle e, ikisi bir arada devam etti. Bakalım böyle düşünüyoruz.
Değerli dostlar, evet değerli dostlar, ben burada bir konuyu belirtmek için buradayım.
Böyle düşünüyoruz.
Ee, Hayri Bey, sizi şöyle alayım da şurada fındığı da göstereyim. Ee, şimdi burada çiftçi arkadaşlara göstermek istediğim nokta şu arkadaşlar. Ee, Hayri Bey nazlı bir fındığı var. Öyle fazla bir fındığı yok. Keşke benim ürünü kullansaydı. Bu dalcıkların hepsi fındığa dönüşecekti. Ben bu garantiyi verebiliyorum Hayri Bey'e. O da zaten bizi de izliyor. Ama burada gözüme ilişen bir nokta var. Fındığın yüzde sekseni şu anda külleme ile karşı karşıya. Yani küf basmış. Neyi basmış? Tokanakları veya çotanakları. Ee, ayrıca bayağı bir de böcek vurgunu da var. Bu zamana kadar arazi çalışmalarımda şunu gözlemledim kendi e, ürünümü e, kullanırken. Ama benimkisi külleme hastalığına iyi gelecek demiyorum. Bakın, beslemeden dolayı biz küllenmeyi yüzde seksen doksan uzaklaştırmışız. Hayri Bey, e, bahçesi güzel olmasına rağmen, seyrek olmasına rağmen e, külleme yüzde doksan, yüzde seksen. E, benim bu dediğim arasında ne var Hayri Bey? Doğru mu, doğru değil mi?
Doğrudur.
Şimdi burada demek ki bizim ürünün e, küllemeye karşı bir direnç gösterme şekli var. Şimdi bazen çiftçi arkadaşlar işte beni arıyor muhtelif yerlerden. Diyor ki ya Adem Bey işte bu e, ürünümde işte e, bir iki tane külleme gördüm. E, şimdi ben o arkadaşlara buradan göstermek istiyorum. Bir iki tane değil, yüzde doksan külleme var. Yüzde doksan. Yani ve bizim ürünleri de mesela şöyle küçük fındık bulma şansımız yok. Hepsi eşit. Ha, aralıklı, Hayri Bey'in bahçesinde aralıklı güzel fındıklar var. Yok değil. Ama nazlı. E, keşke e, bundan kırk beş gün, iki ay önce bizleri tanımış olsaydı. Var mı Hayri Bey bir başka önerim bizlere, sorgun var mı?
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Geldiniz, bizi bilgilendirdiniz.
Evet, gördüğünüz gibi olduğu gibi külleme.
İnşallah biz de ürününüzü kullanıp Sonuçları göreceğiz bu sene seneye bu seneden bu seneyi belki kaybettik ama en azından seneyi kazanalım.
Olduğu gibi külleme. Yani Ama gelecek yılı kazanacaksın. Bugün kullanırsan, bugün kullanırsan Hayri Bey gelecek yılı kazanmış olacaksın.
Seneyi kazanalım. Evet, öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Neden diyeceksin? Bu olduğu gibi bu sürgünler gelecek yıl e, evet verime yatmış olacak.
Daha aktif olacak. Ne yapmış olacak.
Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler. Ben yine Taflan'dan size böyle merhaba demek istedim. E, kıymetli bir çiftçimiz İstanbul'dan bizi tanımış e, kanalım vasıtasıyla.
Evet.
Bizi bugün davet etti. Daveti de biz icabet ettik. Saygılar, sevgiler.
Teşekkür.